Silifke sahil şeridi aslında Susanoğlu Atakent. Demin egzersiz yaptığım yer biraz kalabalıklaştığı için gidiyorum. Bir ayı hatırladınız. Evet, yaşlı amca yürüyor. Arkasına takılayım ben de. Şuradan kaymadan inerim. Ya deniz, bu demin dalga yoktu. Şu an rüzgar çıktı, biraz dalgalandı. Şurasında, şu bölümde, boş gördüğünüz bölümlerde akşamları iskemlesini, sandalyesini, taşınabilir masasını getirip içkisini, yemeğini yiyen insan gruplarını görebilirsiniz. Parasız, pulsuz, denize nazır. Kendin pişir, kendin ye gibi. Ya gerçi pişiren pek bir şey yoktu. Pişirilmişleri getiriyorlardı. Ama yine hoşuma gitti. Güneşe selamlayalım. Tekneye de selamlayalım. Evet. Şu taşlar biraz problemli gibi. Olmasaydı daha mı iyi olurdu? Biraz sonra daha iyi mi değil mi bakacağız. Çünkü Susanoğlu sahile gidiyoruz. Evet, biraz ben yürürken siz evlere bakın. Çok mesafe olmamış yaşlı görünen adamla aramdaki mesafe. Şöyle Silifke amblemini bir görün. Ne olduğunu anlamadım. Ne o? Pek anlam veremediğim bir Silifke Belediye amblemi. Ya bir şeye benziyor mu? Bilemedim. Bak yandan da pek bir şeye benzemedim. Ana, ne diyeyim, bir eve benziyor. Bir apartman, büyük apartman, küçük apartman. Orada güneş denizin yarısı mı acaba? Başka bir şekilde nasıl göreyim seni? Aa, bilmiyorum. Siz bakın. Aslında şu şekilde. Manasız bir şeye benziyor. Yapan mana vermiş ama Ha. Yani öyle bir ada havası da var. Kıbrıs, Yunan adaları. Şu an güneşin olmaması ben yürüyorum diye iyi ama biraz sonra yüzeceğim. Yani istersen kendini göster. Ağay az bir şey gösterdi be. Hain güneş. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Ya iyi bir şey yaratmak için kötü sözler niye kullanılıyor bilmiyorum. Kavga, dövüş bir şarkıda niye olsun? Niçin? Güzel bir şeyse güzel. Güzel bir şey istiyorsan güzel şeyler söyle. Dövüşme, ölme, öldürme. Kardeş öldüreceksen ya o kurduğun düzene yazık ya. Birini öldürerek bir düzen kurmaya çalışıyorsan yazık o düzene yazık. Olmasın kardeşim, olmasın. Zaten dünya bunun üzerine kirlenmedi mi şu ana kadar, şu ana kadar. Ama bu andan sonra zannedersin değişmeyecek. Şuralar mekan ama ismini bilmiyorum. Yazmıyor. Akşamları muhtemelen canlı oluyordur. Dün geçtim de vallahi hatırlamıyorum. Evet. Aha bir park daha var. Bunda kimse de yok. Öbürü tıklım tıklım yaşlı. Kestim burayı. Evet. Fena değil. Yapılabilir. O kadar uzağa gitmeye de gerek yok. Şuradan ucundan sahili görmeye başladınız. Balık tutan iki tane arkadaş. İkisi de mutlu görünmüyor. Tutamamış gibi. Evet. Tutamamışlar. Şu sonu oluyor. Sahil evet. Bu şekilde bir sahil. O güzel. İki tarafa da bakıyor. Evet. Az bir şey merdiven indiğim için sallanacak kayıt.
Şimdi sahil tarafına bakıyorum. Yüzen bir tane insan oğlu yok. Birkaç tane köpek var sanki. O duba, duba da olabilir, pardon. Ya evet, arkadaşımız bir şeyler yapıyor. Balık tutan bir iki tane daha. Şöyle biraz hava alayım, nefes alayım. Siz otellerle şeyi görün bakayım. Evet. Oo. Bu ne satıyor? Satılıyormuş. Karavan satılıyor. Ya çok hareketli bir bölgeye geldim sayılır ama sahili görmenizi istiyordum. Fakat insanlar varken şeyi çekemiyorum ya. Yanlış anlaşılır gibi. Şu pilavcı baban orada bitireceğim, bilginiz olsun. Bak, kafe Evrim var. Devrim Evrim iyidir. Öbüründe de Medcezir var. iki üç tane kafe. Benim yüzeceğim yer, ah hiç kimse olmadığı şu sahil. Kaldığım yerde şu karşıdaki üst geçitin oradan Efes görüyorsun, hatta kırmızıyla yazan o otelde. E, kaldığım yerin yanı. Evet, bir tane. Oo, balıklara bak. Biraz büyüteyim. Bir tane de merdiven var. Bakayım. Siz göremiyorsunuz ama bir sürü balık var. Tamam, o kadar. Hadi. Goodbye.